Semihler ben Selam. Bu bölümde yeni bir videoyla karşınızdayız. Böyle bir giriş yaptım çünkü yayına sürekli böyle yazıyorlar. Semihler ben Selam. İşte garip garip böyle cümleleri devrik bir hale getiriyorlar. Esprisinin ne olduğunu bilmiyorum. Başka bir meme falan gibi bir şey var, onu da bilmiyorum. <laughs> Böyle bir giriş yapmak isterim. Neden sizce? Şimdi dükkana gelelim. Dükkanda gördüğünüz gibi böyle ödüller var. Ve bu ödülleri 20 farklı hesabımdan aldığım bir yayın açtım dün. Ve bu yayında tek güzel şey şuydu. O da sushi rulosu açtım. 4 tane oldu sushi. Bir iki attı, sonra 4'ü çıktı ve 2 tane kostüm aldım o 4 sushi'den. O çok güzeldi. Mega kutulardan hiçbir şey çıkmadı. Bir de melek hediyesi en yavaş açılan kısımda açıldı ve ondan da aksesuar çıktı. Aynen öyle. 20 hesapta böyle oldu. Bu hesapta neler olacak bilmiyorum. Hadi gelin başlayalım. İlk başta star hediyesiyle başlıyoruz. Tıkladık. Tabii ki dümdüz star hediyesi. Bedava verilen bir şeyde ne bekleyeceksin zaten. Tamam. Melek hediyesine geçiyoruz abi. Hıp hızlı açıldı. Bundan da hiçbir şey çıkmadı abi. Hayırlı işler. Bir sonraki şeytan hediyesine geçtik. Bu ne kadar? Hadi oğlum. Yok artık ya. Bak. Bu orta yavaşlık. Bunun bir tık altı çok güzel olurdu. Ama bundan 50 mücevher geldi. Şimdi sushi rulosundan ben ümitliyim. Bir de hiper şarj var orada. Güzel. Sushi açalım abi. Ulan bir 8 patlatsa ne güzel olur. 1, 2, 3, 2 ol. Ulan ne kadar şanssızım lan. 50 mücevher. Okey abi. Mega kutu. Bak. Dün 60 tane falan mega kutu açtım. Belki 80 bilmiyorum. Hepsinden 9 yazdı. Hayırlı işler. Hep 9 yazıyor zaten herhalde sürekli ya. 8, 7. Yanıp senin bir şeyler olsun lan. Lan bir aksesuar maksüar bir şey gelsin lan. Abi ya. Tamam, bir sonrakindeyiz şimdi. Uzaylı şöhreti 9 yazdı yine. 8, 6, 7, 6, 5, 4, 3. Oğlum hesap hayvan gibi full olmuş ya. Destansı kostüm hepsini almışım ki. Destansı kostüm atmıyor ki. Ya bak şöyle bir şey söyle. Şunu alacağız. Hiper şarjı alacağız. Bak şimdi dükkana gel abi. Ne dükkanı ya? Kategorilere gir abi. Bak şimdi şuradan kayıtlara girmeyeceksin. Hayır. Destansı kostüm. Destansı kostüm. Oğlum bayağı almadığım destansı kostüm varmış. Ha. Mücevherle alınabilecek bütün destansı kostümleri ben aldım. Taşla olan destansı kostümleri de bana çıkmıyor abi. Evet. O yüzden geçenki kutudan hiçbir halt çıkmadı. Lan oğlum madem destansı kostüm çıkartmıyorsun, bir efsane bir şey patlat da. Bak şimdi gelelim abi, mesela almadığım kostümlerden ne var? İnelim aşağıya. Oğlum bu yeni dükkana geldi o zaman. Bu yeni dükkana geldi. Bunların hepsini alacağım. 100.000 mücevher harcadım, bir tane video vardı. 10 numara 5 yıldız videoydu ama çok izlendim bilmiyorum. Şuraya bir yere koymayı unutursam kanala gir son videolarıma bak, olur mu? <laughs> Eyvallah. Tamam, buraya baktık. Dükkana geliyoruz. Hiper şarj.
Hiçbir fikrim yok. Bak en ufak fikrim yok. Oli. Ulan bir düşünüyordum aslında. Fikrim yok derken aklıma çakmıştı bu Oli. Hiper şarj. İyi güzel. Hiper şarj. Hayır, değerli listesine girmeyeceğim. Hiper şarj olmayan hangi karakterim var? Gelin bakalım. Seviyeye göre sırala. Pat pat pat. Pat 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 pat. Pat pat. Pat pat pat. Pam'in hiper şarj geldi mi? 4 gün sonra dükkanda satılıyor. Tamam. Larry'ninki satılıyor. Maple satılıyor. RT satılıyor. Juju okey. Lumi okey. Ali kardeşim bekliyor orada. Ceyang okey ve Mina. Mina, Ali ve Pam. Onun dışında 3, 4, 5, 6 tane hiper şarjım eksikmiş. 6 kere 5 30. 30K altın var. Alabilirim aslında. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şu Ziggy bir açılsın da 6 gün sonra gelecekmiş ya. Erken erişim getiriyorlar. Parayla değil güya ama kutu alman lazım. Kutudan da şansa çıkarsa ki çok düşük bir ihtimal. Neyse. Şu gelen şeyleri de alalım abi yalandan. Aslanbul profil simgesi. Güzelmiş. Rozetler. Pem tatilde. DJ Frank. El Primo'ya bak lan, uzaylıya benziyor. SS'ini çekelim abi. Pem tatili bu arada güzelmiş. Çok iyi. Şimdi o zaman Brawl Pass'i almaya başlayalım. Bu arada bu Brawl Pass ödülleri Brawl Pass Plus'ı da yükselteceğim, ne kadar istiyor? Tamam, kodum var. Ben bu kodla yükselteceğim onu. Şimdi Brawl Pass'i alalım. Bir mücevher hızlı hızlı toplayalım bakalım neler gelecek. Ve şeyi de alacağız bu arada. Pro Pass'i de alacağız ama henüz değil. <laughs> Arkada ne ödül duruyor? <laughs> Abi 1506. Abi var, oyunu acayip yapmışlar ya. Yani Brawl Pass alıyorsunuz yetmiyor, bir de Brawl Pass Plus almanızı istiyor oyun. Aman aman aman. 100 mücevher. 100 kredi. Emoji geldi. 1000 mücevher. 100 mücevher. Yalnız kredileri almayayım ya. Kredileri niye alıyorum? Kredileri beklesin abi. Kredileri almayalım. Kredileri dursun. Ziggy'yi açacağız. Ziggy açılması lazım. Altınları falan topla. Star hediyesi var mı burada? Aa bak bir mücevher şeye baksana. 1000 krediye. Çok iyi duruyor orada. Yalnız benim altın artıyor ama taş artıyor ama taşı şu an ne yapabiliriz ki? Tam aşağıda mı ödüller? Tamam abi, yapıştır onları. Aa, aşağıdaki ödülleri toplamamışım. İyi. Star hediyeleri sadece aşağıda mı? Okey. Açalım açalım açalım. Şuradan bir efsanevi atsa. Bana ne çıkabilir ki? Kostüm. Efsanevi star hediyesi atsa. Kostüm isterim yani. Onun dışında kredi mredi, uzaylı 2 olsam ne olur olmasam ne olur. Uzaylı olduk sonuçta değil mi? Tamam, profil simgesi hareketli olacak falan ama o zaman da sadece bir profil simgesine bağlı kalıyor insan ya o uzaylı olunca. Tamam çok ender mender falan filan ama bu iyi ya, böyle şu an istediğim profil şeyini ayarlayabiliyorum. Profil düzenini. <laughs> O yüzden bu güzel. Olmaya gerek yok. Devam. Aşağıda altın mı var? 3500 altın. Aa, işte o kadar pes açtım. Aha, Brawl Pass kostümü. Hadi bakalım.
Yeşil olana güzel. Bununla güzel bir profil yapılır aslında ha. Öf. 10 numara yapılır ama bu şeyde 20 tane star hediyem var ekstradan. Aç bakalım efsaneviyi. <laughs> Harikasın lan Brawl Stars. 200 mücevher verdin demek. Lan bari 1000 ver lan. Ulan oyun çok cimrileşti ya. Cimri sen. Bir de Propes'i açacağız. Şey normal Propes Pes. Onun adı ne ya? Propes bir aktifleştirmek lazım. Aktifleştirilmediğinde adı ne ki onun? Bilmiyorum inanın. Bakacağım ona da. Orada birkaç tane ödül var. Onları da açacağız. Madem böyle bir ödül toplama videosu yaptık. Ne var ne yok hepsini toplayalım. Çok video atamıyorum. Shorts, her gün shorts atmaya çalışacağım. Bu anlık olarak aklımda. Hatta bir yazı yazdım. Güzel notlar aldım. Çok güzel shorts fikirlerim var. Önceden de vardı ama bu seri çok güzel olacak. Bunun yayınlara da ekstra bir olumlu yansıması olacak. İnanıyorum. Devam devam destansı. Hadi bitiyor herhalde. Ve bitti. Ve bitti. Nice. Şimdi gelelim abi yukarıya. 14. Propes. Ha, Propes'miş bunun adı. Propes. Ha, Propes'i etkinleştirmek lazım. Etkinleştirince bunun adı ne oluyor? Yine Propes. Hı. Propes. Hı. Tamam, 480 bayağı ucuzlamış. Gizemli. Açıyoruz abi. 500 altın. Aşamalı. Aa, bu iyi. Bu iyi, bu iyi, bu iyi. Güzel. Güzel. Aa, bende yukarıdaki emoji yok. O kupa emojisi. Mücevherli kupa emojisi. Aşamalı. Güzel. Yeni bir kostüm gelecek oradan. Gel abi. Pro kostüm. Aha geliyor. Yeni kostüm Perili Dynamike. O daha bu ne kadar daha yükselecek. Oo, denemeyeceğim kardeşim henüz. 5 taş artırmışlar bunu o zaman. 3-3 veriyordu sanki. 100 mücevher. Ya o kadar aşamalı drop açıyorsun. 100 mücevher veriyor ya. Çok can sıkıcı ya. 100 mücevher. Oğlum 100 ne lan? Koca drop açıyorsun ya. Yine mi 100 mücevher atacaksın? Hüh. Oğlum hiç iyi değil lan. Gizemli at sanki bir şey. Aa, 150 kredi. İyi, fena değil. Ama yine çok iyi değil. 250 DP. Tamam, en azından efsane bir drop açabileceğiz. Hadi oğlum. Oğlum oyun var ya ayağa düşmüş ayağa. Yemin ediyorum. Şuraya bak ya. 100. 100 yaparım ya. Kaç gün kalmış ki? Yaparım yaparım. Onu halledeceğiz. Bütün propesleri alalım ya. Şu baksana profil simgesine. Şu ne kadar güzel duruyor Colt. Aa, kostümü değişince bu değişiyor. Ulan oğlum oyun. Bak bunu yapmışsın lan. Harbi yap. Düşünsene. Bir sürü propes geliyor geliyor geliyor. Sonra bütün karakterlerin şu hareketli simgesi oluyor. Gayet hoş. Gayet güzel. O zaman sevgili arkadaşlar.
Kupa sezonu bitmek üzere. Ben de kupa kutusunu şöyle 4566 olarak doldurmuşum. Bazen çok oynadım, bazen az oynadım. Bilmiyorum, bakalım duruma göre. Bakalım neler olacak. O zaman bu video burada bitiyor. Videoyu beğenebilirsiniz. Bakın şurada bizim kalbimiz var. Bu yayını beğenmeniz için. Zaten buraya kadar biri izliyorsa mutlaka beğenmiştir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.